Suyumuzu korumak için seferber olduk. Kampanyalarımızla, belgeselimizle, dizilerimizle, ünlülerimizle, A'dan E'ye tüm hedef kitlelere, her insana ulaştık. Geriye bir hedef kitle kaldı. En önemlisi çocuklar. Onlara sesimizi duyurmamız lazımdı. Hem de pandeminin tam ortasında. Okul yok, sinema yok, eğlence alanları yok. Neyse ki E B A T V var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın online eğitim platformu E B A T V reklamsız bir platform. Konu geleceğimiz olunca zor da olsa bakanlığı ikna etmeyi başardık. Ama tabii bundan da zor bir ödevimiz vardı. Çocuklarımızı ikna etmek. Çocukların seveceği türden içerik üretebilmek için onların en sevdiği isimlerden biriyle yola çıktık.
Merhaba, ben Taner, oyuncuyum.
Taner Ölmez'le birlikte çektiğimiz dört farklı video boyunca suyla ilgili temel bilgileri anlatıp
Gezegenimizin yüzde yetmişinden fazlası su. Küçük bir bölümü bizim kullanabileceğimiz tatlı su. Her damlası kıymetli arkadaşlar.
çocuklara su ayak izlerini hesaplatarak onlarda farkındalık yaratmayı
Yediğiniz yemeklerin, giydiğiniz kıyafetlerin üretimi sırasında tüketilen suyu gösteriyor.
ve tasarruf önerileriyle günlük hayatlarına girmeyi hedefledik.
Daha kısa duş alalım. Hepinizin dişlerini fırçaladığını biliyorum. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmayalım. Evde bulaşık makineniz varsa büyüklerinizden elde yıkama yapmamalarını isteyin. Ayrıca bulaşıkları makineye sudan geçirmeden sıyırarak yerleştirmelerini isteyin.
Tabii bu içerikler çocukların ders arasında eğlenerek izleyebilmeleri ve sayısal yönü ağır basan bu karmaşık konuyu daha rahat anlayabilmeleri için animasyonlarla desteklendi. E B A T V aracılığıyla bir sekizinci sınıf aralığındaki yaklaşık on milyon öğrenciye erişim sağlandı.
Tamamını izledikten sonra suyla ilgili temel bilgilere sahip olacak, yarının suyunun koruyucuları olacaksınız. Birlikte suyumuzu da dünyamızı da korumaya gücümüz yeter.